Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Saldır!
Özgürlüğümüz ve onurumuz için. Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Birlikte kazanacağız.
Bugün menüde ork öfkesi var. <laughs> Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz.
İlk kan.
Cahil insanlar. Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Solo kill. Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı.
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla
Düşman katledildi. Seri katil. Tamam.
Solo kill.
Düşman katledildi. Toplan.
Bizim bizden başka
2'de 2. Kana susamış.
Solo kill.
Takımın kaplumbağayı katletti.
onurumuz için kıyameti yaşatırız.
Solo kill.
İyi oyundu.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Altında öndeyiz. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor.
Solo kill.
Her köşede hükümdarlığımız dalgalanacak.
Düşman katledildi.
Azmedersen zafer ayağına gelir. Parçalan! Kendimi feda etmeye hazırım.
Ezip geçti.
Instant kill.
Düşman katledildi.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Seri katil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Superb tanking.
Toplan. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Altında öndeyiz. Kaplumbağaya saldır.
Rakip.
Siz. Tamam.
Solo kill.
Takım arkadaşın katledildi.
Baltamın tadına bak.
Bir düşmanı katlettin. Düşman kaplumbağayı katletti.
Yaşamamız için
Kuleniz yıkıldı. Efsanevi.
Solo kill.
Düşman katledildi. Kana susamış.
vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Ezilmeye hazır olun pislikler.
Geri çekil. Kule yıktı. Tamam.
Bizim bizden başka dostumuz yok.
Buraya kadar.
Epic outplay.
Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Takımın bir kule yıktı.
Zaman. Vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
Düşman katledildi. Toplan.
Bugün menüde ork öfkesi var.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Solo kill.
Kasırga çölü artık acı çeken ruhlar için bir hapishane.
Toplan. Saldır. Efsanevi.
Solo kill.
Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Zayıflara ölüm.
Efsanevi.
Solo kill.
Bir düşmanı katletti. Eline sağlık. Yetersiz mana. Geri çekil.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Saldır. Düşman katledildi. Toplan.
Celtis dağlarının kuzeyi bizim evimizdir.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. 2'de 2. Buraya kadar. 3'te 3. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Manyak. Rakip katledildi.
Superb tanking.
Baltamın tadına bak.
Durdurulamıyor.
Solo kill.
Önce koridor ittir. Geri çekil. Anlaşıldı. Buraya kadar. Seri katil.
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz.
2'de 2.
Cahil insanlar.
Superb tanking.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Yaşamamız için hepsi ölümü tatmalı.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Azmedersen zafer ayağına gelir.
Seri katil. Düşman katledildi. Ezip geçti. 2'de 2.
Onurumuz için kıyameti yaşatın.
Toplan.
Anlaşıldı.
Toplan.
Epic outplay.
Eline Rakip katledildi.
Her köşede hükümdarlığımız dalgalanacak.
Takımın lordu katletti. Seri katil buraya kadar. Önce koridor ittir. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Düşman 3'te 3 attı.
Lord'u takip et.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Takımın geri çekil yıktı. Düşman kana doymuyor.
Superb control.
İnfaz edildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Kendimi feda etmeye hazırım.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Zayıflara ölüm. Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Bir kule yıktı. Buraya kadar. 2'de 2.
Ezilmeye hazırlanın pislikler.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Instant kill.
Geri çekil. Toplan. Geri çekil.
Superb tanking. Bu çok iyi.
Susamış. Geri çekil. Toplan.
Anlaşıldı.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Toplan.
Canım çok az.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir. Parçalan!
Takımın lordu katletti.
Baltamın tadına bak.
Durdurulamıyor.
Superb control.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar. Geri çekil. İki at. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı. Superb control.
Düşman 3'te 3 attı.
Lord'u takip et. Lord'u takip et.
Geri çekil. Geri çekil. Buraya kadar.
Kendimi feda etmeye hazırım. Onurumuz için kıyameti yaşatırız.
Saldır. Düşman katledildi.
Superb control.
Tamam.
Bir düşmanı katletti.
Superb damage. Superb tanking.
Buraya kadar. 2'de 2. Toplan. Kuleniz saldırı altında.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Takımın bir kule kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Zafer!
Öleceğim güne kadar.